Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım ama dün de önceki günde pek fazla iç açıcı geçmiyor kendi adıma. Biraz yarışların şartları pek fazla yüksek ikramiyeli olmadığı için de genellikle geri planda kalmış kıyıda köşede atların geldiğini görmekteyim. Dikkat edin o yüzden. Denk gelirse buluruz. Yoksa yani büyük rakamlarla kesinlikle girmeyin derim bu Gulfstream Park kış sezonu yarışlarına. Birinci koşu Maiden, kazanması gereken safkan 7. Rakipleri var 4 ve 3 nolu safkanlar. 3 sürprizini yapar buranın kalite handikap puanıyla. Bunlardan birinin kazanması, 7 özellikle 7'nin kazanması gerekir görüşündeyim. İkinci koşu şartlı mücadele. İlk ayaktır altının sürpriz çıkartıyorlar devamlı olarak ilk ayaklarda. Favorisi de gerçekten favori. 7 nolu safkan. Ama gösterip enseye bastırıyorlar. Buna kızıyorum ben de favori atlara. 7 kazanabilir durumda. 5 sürpriz at önereceğim safkanlardan biri. 3 handikap düşürmüş bu safkan. 3 nolu safkan. Dikkat edin böyle safkanlara. Sürprizi bunlar yapıyorlar. Yapacaklarsa tabii. 7, 5, 3 sıralamam bu şekilde. Ve diğer atlar kalitede kalan 6, 1 son yarışları kötü. Başarılı yarışları olan 2'nin kalite handikap puanı iyi değil. Grubun en zayıf atı şeklinde gidiyor arkadaşlar. İlk ayaktır. Kazanacaksa 7 kazanacaktır. Sürprizini de görebildiğim safkanlar bunlar. Irat Ortiz'in bindi attı 69'la grupta kalite handikap puanı bakımından iyi yerde duruyor. Üçüncü koşu Maiden dişi. Gene arkada da Maiden dişiler var. Usulen konmuş yarışlar bana öyle geliyor. O yüzden sürprizlere çok açık. Yani handikap falan dinlemiyorlar. Ne yaptıkları da belli değil. 2 nolu safkan tek ikinciliği aldığı handikap grubun üzerinde. Böyle safkanların çıkması, kazanması gerekir. Böyle grupları. İyi at görünümünde 2 kazanabilir. Rakipleri sırasıyla 4, 6, 3, handikap puanı yüksek, kalite puanı yüksek veren 5, 1 gibi safkanlar önereceğim safkanlar arkadaşlar. Çok öyle hani çok inanarak da söyleyemiyorum bazı yarışlarda çıksalar da dediğim gibi 2 çıkıyor, yarışta yok. Dördüncü koşu tekrar maiden dişi. Kazancı olan safkanlara bakıyorum bizdeki gibi 6 son yarışı başarılı, 38 kalite puanı kazanabilir. 7 buranın kaliteli atı, normalde grubun üstünde kalırlar. İyi koşmaları gerekir 7 gibi atların. 11 bu da kalite handikap puanı ile grubun üzerinde kaldı. Yani iyi koşmasını beklediğim safkanlar. 8 Irat Ortiz'le kazancı yüksek. Kalite puanı düşmüş. 4, 2 sırasıyla önereceğim safkanlar. Dün geldi bir nolu safkan gibi at geldi. Ne handikapı var, ne kalitesi var, ne yarışı var. Geliyor arkadaşlar böyle yani.
Bunu da benim verme ihtimalim çok çok zor. Kapatmadan bulmak da çok zor. Beşinci koşu açık yarış. Bayağıdır görmüyordum. Grup 3 açık yarışlarda favori plase biter ağırlıklı olarak. Altınoğlu Safkan Luis Saez'di grubun kalite handikap puanı ile iyi yerinde durdu. Rakiplerinin son yarışları başarılı olmaması bu atı tek kullanabileceğimizi gösterir. Altınoğlu Safkan kazanabilir. Rakip görebildiğim kadarıyla son yarışı 4. 3. Sürpriz, çok sürprizde 1 89'la. Grubun en kaliteli atı çıktı 4 ancak yarışları çok kötü. Handikapla düşürmüş Safkan. 94 kalite puanıyla. 5 gene bir yarışı iyi olan 77 kalite puanıyla sürpriz arayan arkadaşlara önereceğim Safkanlar oldular. 6. koşu tekrar maiden. 3 tane maiden var arkadaşlar. Bu maidenlarda da olmadık atlar geliyor ki bizde de var. Aynı olayları biz de yaşıyoruz. Adana'da farkındaysanız maidenlarda yani sürpriz, plase, sürpriz devamlı olarak çıkan sonuçlar. Ne kadar ders çalışırsanız çalışın bu maidenlar çözümü zor. 12 kalite handikap puanıyla favorim. 14 ekürlerden rakip görünümünde Grat Ortizli. 13-7, 1-2 tekrar ekürlerden 10 AGF almış atlar. Geçiyorum. Çok da fazla emin değilim tabi bu atlardan. Şartlı dişi sürpriz çıkartır ancak Altınoğlu Safkan favori kalite handikap puanıyla da grubun iyi yerinde kaldı. Son yarışını kazanmış. 6 kazanabilir. Tek olabilir son ayakta. Öneririm bu safkanı. Diğer atların yazımını size bırakırım. Bir buranın en kaliteli safkanı çıktı. 5 kalite handikap puanıyla diğer grubu geride bırakabildi. Ve diğer atlar artık önereceğim safkanlar. Bunlar ama 6 tekrar yarışını kazanma potansiyeli barındırıyor. Yani gösteri enseye bastırmazlarsa kazanır. Normali budur bu işlerin. Gulfstream Park bugün böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.